Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Ardahan ili Çetinsu Köy Dernek Başkanıyım. Ee, bundan on gün önce Ardahan'a gittik. Ee, Sayın hukukçumuz Çetin Gürbulak Bey'le beraber Ardahan'a gittik. Ardahan halkıyla zaman zaman peyderpey köyleri gezdik. Ee, Ardahan halkının içerisinde konuştuğumuz insanlar oldu. Ardahan halkının tek sevdalısı Sayın Saffet Kaya. Sayın Milletvekilimizi mecliste görmek istiyoruz. Bizi ancak temsil ederse Ardahan'ın her konumuna dokunan ve her vatandaşının derdiniyle dertlenen, her vatandaşın isteğine cevap veren bir Saffet Kaya'mız var. Biz bunu mecliste görmek istiyoruz derler. Biz de elçi olarak Ardahan'dan, ben şahsen İstanbul'da oturuyorum, İstanbul Dernek Başkanıyım ama Ardahan'dan döndükten sonra oradaki ahalinin, oradaki vatandaşın illa Sayın Saffet Kaya'nın yanına gidin, nereden aday olacaksa bize bu bilgiyi getirin ve kesinlikle biz Ardahan halkı olarak Sayın Saffet Kaya'yı mecliste görmek istiyoruz. Görmek istediğimizin nedenlerini de ben tek tek saydım, tekrar sayarım. Saffet Kaya hangi saatte olursa olsun telefonu açık, cüzdanı açık, gönlü açık, her şeyle Ardahan halkına hizmet etmeye kendisini adamış. yirmi bir, yirmi yirmi bir, yirmi üçüncü dönem otuz sene milletvekilliği yapmış. Ardahan'ın tüm köylerine çok çeşitli faydalarda bulunmuş. Özellikle Ardahan halkının bağrında bugün benimseyen bir Saffet Kaya var. Bu Saffet Kaya'yı tek kelime mecliste görmek istiyor Ardahan halkı. Biz de İstanbul Ardahan Federasyon Dernekler Başkanı başka derneklerle beraber bu mukayesi, bu sözleşmeyi yaptık. Arkadaşlarla beraber konuştuk. Federasyon Başkanımız da gelecekti buraya ancak bir trafik kazası var. O kazayla ilgili çalışması olduğu için gelemedi. Bizim burada özellikle Sayın Saffet Kaya'dan istediğimiz şey Ardahan halkına cevap versin. Şöyle cevap versin. Hangi partiden girecekse Ardahan halkına bunu bildirelim. Biz de bu desteğimizi canı gönülden sunalım. Sunmak da istiyoruz. Çünkü Ardahan halkı Saffet Kaya'yı çok seviyor. Biz de kendisini seviyoruz.
Başarılar diliyoruz. İnşallah halkın istediği olur.
İnşallah.
Sayın Saffet Kaya'yı biz mecliste görürüz.
İnşallah.
Evet başkanım.
Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız.
Biraz da kardeşim birkaç kelime söylesin.
E, tabii ben de yakın bir zamanda e, Ardahan'a gittim. Bir iki hafta kadar e, orada bulunma fırsatımız oldu. E, herkesin e, ağzında olan şey Saffet Kaya. Herkes Saffet Kaya konuşuyor. Çünkü e, Saffet Kaya bir e, markadır, o bir değerdir. Milletvekili olsun olmasın o her zaman Ardahanlı'nın yanındadır. E, Ardahanlı'nın Saffet Kaya'ya ihtiyacı vardır. E, o her zaman e, yanlarında olmuştur, insanlara dokunmuştur. E, ama biz onu her zaman daha e, iyi yerlerde görmek isteriz. E, eminiz ki de olacaktır. E, halkın teveccühü de bu yöndedir. E, kendisine e, biz e, her durumda, her koşulda kendisinin yanındayız. E, ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. E, desteklerimiz kendisiyledir. Bugün e, bizi kabullerinden dolayı da kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ahmet Bey, siz de iki kelime.
Ahmet Bey buyurun.
Evet.
Gelin.
Ben de.
Buyurun.
Tabii tabii.
Ee, keza biz de Ardahan'da bulunmasak bile değerli bazı arkadaşlarımızın gitmiş olduğu bir toplantıda da aynı şekilde e, değerli büyüklerimin de söylediği gibi müthiş bir destek var kendisine. Bu destekten dolayı en kısa zamanda yanlarında olmak istediklerini de çok söylüyorlar, çok benimsiyorlar. Ee, sonuna kadar desteklerini iletiyorlar. Biz de bu vesileyle kendisine bunu iletmiş olalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Her üç güzel insanın bugünkü ziyareti çok çok anlamlı. Çok çok teşekkür ediyorum. Desteklerinin çok kalbi olduğunu biliyorum. Halkın sesini bizatihi e, Ankara'ya gelerek burada ifade etmiş olmaları çok çok anlamlı. Halkın desteğinden daha ulvi, kutsi bir destek olamaz insan hayatında. Mesele olan halkın gönlündeki yerinizdir. Makamlar, mevkilerin hepsi geçicidir ama kalıcı olan kubbede hoş sedadır. Doğrusu şu ki memleketimizin çok ciddi bir baskısı var üzerimizde. Bu konuda hangi partiden olacağımızı da mutlaka vatandaş haklı olarak bekler. Önümüzdeki günler içinde hiç şüphesiz vatandaşımıza hangi partide ne noktada olacağımızı ifade edeceğiz. Bugüne kadar bunu söylemememizin temel sebebi şudur. Buradan tüm dostlara kesinlikle ifade etmek istiyorum ki Saffet Kaya'nın bir daha vekil olmak, bakan olmak gibi egosunu tatmin edecek veya vekil olalım diyebilecek bir ihtirası yoktur. Mesele memlekete kesinlikle hizmetten başka temel bir düşünce söz konusu olmadığı için de Ardahan'ımıza umarım inşallah iktidarın bir vekili, bakanı olarak hizmet etmeyi hedeflemekle birlikte bunu başarmış oluruz. Temel öge bu. Muhalefet milletvekili kalmak doğru değil. Türkiye'nin menfaatleri ne gerektirirse onu yapacağımız kesin. Bunun altını çiziyorum. Çünkü bizim idealimiz memlekete çok şey yapıp vatandaşın gönlünde yer edinmek. Gönül adamlığı, hizmet adamlığı. Bunun dışında otuz iki yılımızı verdiğimiz memleketimiz bizi çok çok iyi bilir ki Memleketten başka bir kavgamız, tasamız, elemimiz yok. Tek düşüncemiz memlekete hangi noktada nasıl büyük hizmetlerle Ardahan'ın kalkınmasına fırsat sağlayacağız, imkan sağlayacağız. Buradaki hizmet akışını koparıp memleketimize yeniden Ardahan'ı düştüğü yerden kaldıracağız. Bu kadar net. Vatandaşımız az sabretsinler. Çok yakın bir zamanda mutlak ve mutlak ee, hangi noktada olacağımızı paylaşmış olacağız. Ardahan halkına buradan dostlarım vesilesiyle gelen mesajı gittik, gördük, yaşadık, biliyoruz. Çok çok selam ve saygılarımı ifade ediyorum. Şöyle ki Ardahan halkı tek yumruk olmuş. Particiliği bir tarafa bırakarak hangi noktada olursak yanımızda olacağını beyan ediyorlar. Kaldı ki bir konuda mütevaziliğim yok. Geçmişte yine çok doğru el, ölçekli kardeşim Abdülkerim Bey doğrumuz, Abdülkerim Doğru ağabeyimiz, büyüğümüz vardı. Devlet adamıydı. Var olsun, memleketi de hizmetleri de olmuştur. Ayrıca onu da bir hakkın teslim olarak da söyleyeyim. Ama bu memlekete uzun yıllar hizmet eden, hayatını adayan bir milletvekili varsa o da adı Saffet Kaya'dır kesinlikle. Onu da tekrar altını çiziyorum. İyi ki bu memlekete hayatımızı adamışız, ekmeğimizi bölmüşüz, kapımızı açmışız, gönlümüzü açmışız, insanları ayırmamışız ve kendi imkanlarımızla bu memlekete hizmetin şiarıyla harlanmışız. Bu son derece önemli. Biz Ardahan halkı noktasında müsterih olsun, mutlaka geleceğiz. Ardahan'la her şekilde gönül gönüle bütünlüğümüzü resmiyette de inşallah parlamentoda taçlandıracağız. Buna kimsenin şüphesi olmasın. Ama doğru noktada hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da benim tecrübeme vatandaş inansın ve inşallah en doğrusunu yapacağız. Ben çok değerli dostlarıma, dernek başkanımıza, avukat kardeşimize, iş adamı dostumuza çok çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiler. Çok da özlemiştim de ayrıca. Çok sevdiğim değerler. İlk defa Ardahan olup da tokalaşmadığım bir kardeşimizi kara borsa olarak bulduk. Onu da bundan sonra daha sık sık göreceğiz inşallah. Fakat asansörlü yer olmayacak davet ettiğimiz yer. O da işin başka boyutu. Çok teşekkür ediyorum.
Biz, biz
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
teşekkür ediyoruz.
Çok var olun.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Ardahan halkına vermiş olduğumuz bir söz var. Havaalanı, devlet demiryolları, Sahara Tüneli'nin delinmesi için biz Ardahan halkına söz verdik.
Aynen öyle.
Sayın Saffet Kaya milletvekili olduğu zaman, meclise gittiği zaman bizzat bunu gidip kendisinden isteyeceğiz. Bu isteklerimizi de yerine getireceğinden eminiz. Hiç şüphemiz yok. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Ve tekrar Sayın Milletvekilimize başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Gücümüz, gücümüzü sizden alıyoruz.
Sağ olsun, var olsun.
Yani halktan alıyoruz, dostlarımızdan alıyoruz.
Eyvallah.
Başarımızın teminatı sizlersiniz. Allah bizleri utandırmasın inşallah.
Amin diyelim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun.